Bir çocuk giyim mağazasında çalışıyorum. Ve sanırım biri bana radyodan seslenmeye çalışıyor. Merhaba, ben Omega. Eğer hikayeleri beğenirsen abone olmayı unutma, olur mu? Kanalda bu şekilde birçok hikaye var. Desteğin için teşekkür ederim. İyi dinlemeler. Bu işe başladığımdan beri 2 hafta geçti. Ve 2 haftadır da sesler geliyor. Mağaza açıldığında boştu. Sadece beyaz duvarlar ve tavandaki floresan ışıklar vardı. Mağazayı kendimiz kurmak zorundaydık. Mankenleri ilk kez kutularından çıkarışımı hatırlıyorum. Parçalar halinde gelmişlerdi. Kollar, gövdeler ve başlar. Hepsi çocuk boyutunda. Soluk, porselen yüzleri ışık altında hastalıklı bir parlaklığa sahipti. Ve çok gerçek görünüyorlardı. Ama başka kimse bir şey söylemedi. Onları giydirdik, sıraya dizdik ve müşteriler gelmeye başladığında mağaza neşeli ve davetkar görünüyordu. Pastel duvarlar, küçük ayakkabılar, ışıltılı tişörtler. Çocuklar için küçük bir cennet. Ama benim için öyle değildi. İlk kez sesleri duyduğumda iş arkadaşım Sam'le birlikte bebek kıyafetleri katlıyorduk. Miley Cyrus'un bir şarkısı çalıyordu. Melodi bozuldu ve çatladı. İşte o anda o ses geldi. İlk başta çok hafif ve bozuktu. Statik ses gibi, boğuluyormuş gibi.
Yardım edin.
Donup kaldım. Tavandaki hoparlöre baktım. Sam duymadı ya da duymazdan geldi. Ama tekrar geldiğinde bu sefer daha yüksekti. Sam elindeki ceketi düşürdü. Bu ürkütücü diye mırıldandı. Yüzü soluktu artık. Radyoyu kapatmak istedim. Parmaklarım güç düğmesine dokunduğu anda bir elektrik çarptı. Resmen elektrik kemiklerime tutunmuş gibiydi. Müzik kesildi ve dışarıdaki alışveriş merkezi tamamen sessizleşti. Mağazaya adım attım. Hiçbir müşteri yok. Hiçbir ses yok. Sadece mankenler ışıkların altında donmuş. Mavi yağmurluklu bir çocuk manken bana dönmüştü. Artık kasaya bakıyordu. Bana bakıyordu. Hoparlörlerden çocuk sesleri çıktı. Düzineyle çocuk sesi. Rica, ağlama ve yakarış.
Bizi kurtarın. Lütfen. Bizi çıkarın.
Sesler üst üste biniyor, mağazayı dolduruyor ve hava onların ağırlığıyla doluyor gibiydi. Ve mankenler hareket etti. Çok değil ama hayal gücümün olmadığını anladım.
Bir el titredi, bir baş eğildi. Mavi yağmurluklu manken yüzünü hoparlöre çevirdi. Sanki dinliyormuş gibi. Mankenler yaklaştı. Sesler bir çığlık korosuna dönüştü. Sonra başladığı gibi sessizlik. Alışveriş merkezi sesleri geri geldi. Mankenler tekrardan hareketsizdi. Sam o gün işi bıraktı ve bir daha da geri gelmedi. Ama ben biliyorum, gerçek öyle değil. Çalışmaya devam ettim. Nedenini bilmiyorum, belki de cevaplar istiyordum. Ama sesler durmadı. Bazen şarkılar arasında çocuk isimleri fısıldanıyor. Bazen gülüyorlar, bazen ise ağlıyorlardı. Ve evet, mankenler hala hareket ediyor. Yavaş ve fark edilir bir şekilde. Özellikle de mavi yağmurluklu olan. Her vardiyada tezgaha biraz daha yakınlaşıyor gibi. Beni izliyor. Onlara artık farklı bakmaya başladım. Mağaza dekoru olarak değil, başka bir şey olarak. Porselen derileri o kadar pürüzsüz değilmiş. Bazı ışıklarda ince çizgiler, çatlaklar gördüm. Bir gece mavi yağmurluklu mankenin yanağına dokundum. Boş çıkmadı. Yoğun bir his vardı. Sanki bu porselen değil de kemik gibiydi. Ertesi gün geçici bir çalışan olan Joe ile çalışıyordum. Adına uygun olarak dikkat çekiciydi. Ona radyoda garip bir şey duyup duymadığını sorduğumda duymadığını söyledi. Ama mola sırasında kolyesini eline alıp İspanyolca bir şeyleri tekrar etti. Sanırım bu bir koruma tılsımıydı. O anda deli olmadığımı hissettim. Radyodaki o sesler o gün her zamankinden daha netti. Bu gece yalnız çalışıyorum. Saat 8'e kadar. Şimdi onları daha net duyuyorum.
Bizi çıkarın.
Tekrar ve tekrar.
Bizi çıkarın. Bizi çıkarın.
Ama merak ediyorum. Acaba bunlar manken değil mi? Çocukların bedenleri mi yoksa? Acaba bu porselen kabuklar onları hapsetmiş olabilir mi? Her yanlarından geçerken sanki gözleri beni takip ediyor gibi hissediyorum. Bu gece kapanıştan sonra radyo kendi kendine açıldı. Sadece bir parazit. Ve sonra çocuk sesleri bir anda geldi.
Biz buradayız.
Mankenler kıpırdadı. Porselen eklemler gıcırdadı. Yüzleri hafif çatladı ve içlerinde ıslak bir şey parladı. Sanki et gibi. Mavi yağmurluklu manken şimdi tezgahın yanında. Ağzı yarılıyor, porselen parçaları kasa üzerine düşüyor. Radyodaki çocuklar çığlık atıyor.
Kırın, kırın ve bizi çıkarın.
Sanırım şimdi anladım. Bu mankenler aslında manken değil. Ve eğer ben onları serbest bırakmazsam... Hikaye bu kadar arkadaşlar. Eğer hikayeyi beğendiyseniz beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkürler.